Kurumundaki mülkiyet durumları nedir? Önceden arsa sahipleri vardı oraya.
Evimizle ilgili şu anda devlet ilgileniyor, Allah razı olsun. İşte şu anda mesela nüfusumuz dışarıdan artık bize bir yer ayarlarsa, eksikimizi yani yerine getirsek, şimdi yapacak bir şey yok yani. Dünden beri çok tabii korku içinde yaşadık, nüfusumuz içindeydi, evin içinde. Allah çok şükür geldik, nüfusumuzu gördük. Dışarı çıkmış, ondan sonra ev gitti. Memnun kaldık zaten o durumda, Allah'a çok şükür yani.
Burada benim akrabalarım var mağdur olan. Ama şu şekilde biz bütün kurumlarımızdan, valiliğimizden, Kağıthane Belediye Başkanlığımızdan ciddi manada destek alındı. İlk etapta kriz masası oluşturuldu ve <clears throat> ilk etapta mağdurlar otellere yerleştirildi. Sahip çıkıldı. Ondan sonra da 5'er bin liralık bir para yardım yapıldı. Bundan dolayı da teşekkür ediyoruz.
Bizim tamamen psikolojimiz bozuk. Yani aile perişan durumda. Yıkılan, göçük olan ev kardeşlerim oturuyordu. Yani iki kardeşim oturuyordu. Bir üst şu andaki yıkılan binada da ben oturuyordum. Ben oturuyorum. Yani A'dan Z'ye kadar her şey içeride kaldı. Hiçbir şey kurtaramadık. Sadece canımızı kurtardık o şekilde. Şimdi o oteller tahsis edildi ya. Akşam oteller tahsis edildi. Biz akrabalarımızda kaldık. Çevre dostlarımızda kaldık. Valimiz söyledi. Belediye başkanı söyledi. Her aile işte 5.000 lira tahmin edersen 5.000 lira yardım edilecek. O da bakalım bugün yarın herhalde tahsis edilecektir.
Abi, çöpçü abi. Çöpçü abi, ben geçeyim abi. Haberci abi, ben de geçeyim abi.
Beni almazsanız sevinirim, sadece kuşu alırsanız.
Ya oğlum konuşsun hadi. Orhan, sen konuşsana ya. Evet, polisler izin verdi. Hayvanımızı aldık, kıyafetlerimizi aldık. Şimdi otele gideceğiz. Bir hafta giremiyormuşuz. Daha sonra belli olacak. Bir haftadan sonra analizlerden sonra eve girip girmeyeceğimiz belli olacak. Otellere gidiyoruz. Bu kadar ama kuşumuzu aldık nihayet. Teşekkür ederim.